Merhaba sevgili dördüncü sınıflar, Anlatan Anne kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle uzunluk ölçme problemlerini çözmeyi öğreneceğiz. Ama konumuza geçmeden önce beğen butonuna tıklar ve hala abone değilseniz kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz konumuza hemen geçelim. Önce uzunluk ölçüleri ile ilgili öğrendiğimiz bilgileri hatırlayalım. Uzunluk ölçülerini büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda öğrendiğimiz en büyük uzunluk ölçüsü kilometreydi. Sonrasında metre, sonra santimetre, sonra ise milimetre geliyordu. bir santimetre on milimetreye eşitti. bir metre yüz santimetreye eşitti ve bir kilometre bin metreye eşitti. Bu birimleri hatırlayacağım birazdan. Uzunluk ölçüleri ile ilgili problemleri çözerken problemde verilen ölçü birimlerinin hepsini aynı türe dönüştürdükten sonra işlem yapılmalıdır. Farklı birimler arasında işlem yapılamaz. Evet, bu konuyla ilgili problemler çözerken buna çok dikkat ediyorum. Örneğin metre ve santimetre arasında bir toplama işlemi yapmam gerekiyorsa ya her iki birimi de metreye ya her iki birimi de santimetreye dönüştürdükten sonra işlemimi yapabilirim. Dikkat edeceğim en önemli nokta bu. Ve geliyoruz problemlerimize. Bakalım bu konuyla ilgili karşımıza nasıl problemler çıkabilir? Biz bu problemleri nasıl çözebiliriz? İsterseniz her bir problemde videoyu duraklatıp önce siz çözüp sonra benim çözümlerimle karşılaştırma yapabilirsiniz. Birinci problemimizle başlıyoruz. Bir karışımın uzunluğu yüz elli milimetredir. yirmi karış olarak ölçtüğüm ipin iki yüz yirmi beş santimetresini kesersem geriye kaç santimetre ip kalır? Bir karışım yüz elli milimetreymiş. yirmi karış olarak ölçmüşüm. O zaman önce yirmi karışım kaç milimetredir bunu bulayım. yüz elliyi yirmi ile çarpacağım. sıfır, sıfır, sıfır. iki kere sıfır, sıfır. iki kere beş, on. onun sıfırı elde var bir. iki kere bir, iki, bir de elde üç. Topluyorum. üç bin milimetre. yirmi karış olarak ölçtüğüm ipin uzunluğu. Ama bana santimetre cinsinden vermiş sorumun devamını. O zaman önce ben bu milimetreyi santimetreye dönüştüreyim. Hemen düşünüyorum. bir santimetre on milimetreye eşitti. Milimetreyi santimetreye dönüştürürken sayıyı ona bölüyordum. Yani sondan bir sıfır da silebilirim daha hızlı yapmak için. üç yüz santimetre diyorum. Yani ben üç yüz santimetre olarak ölçmüşüm bu ipin uzunluğunu. iki yüz yirmi beş santimetresini kesersem geriye ne kadar kalır? O zaman üç yüzün iki yüz yirmi beşini kesmek için çıkarma işlemi yapıyorum. Sıfırdan beş çıkmaz. Burada da sıfırım var. Burası iki oldu. dokuz ve on olarak yazıyorum. ondan beş çıktı, beş kaldı. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. Yani yetmiş beş santimetre ip kalacakmış geriye.
Ve geliyoruz ikinci problemimize. iki yüz elli sekiz milimetre, kırk dokuz santimetre ve iki metre uzunluğundaki üç parça ip ucuca yapıştırıldıktan sonra iki eşit parçaya bölünüyor. Parçalardan her birinin boyu kaç milimetredir? Sorun bana milimetre olarak sorduğu için ben bütün birimlerimi milimetreye dönüştürüp o şekilde çözümüme devam edersem benim için daha kolay olacaktır her şey. Burası zaten milimetre. O zaman kırk dokuz santimetreyi önce milimetreye dönüştürelim. kırk dokuz santimetreyi milimetreye dönüştürürken on katını bulacağım. Yani onla çarpacağım. dört yüz doksan milimetredir diyorum. iki metreyi milimetreye dönüştüreceğim. Eğer direkt dönüştürmek zor gelirse şöyle yapabilirsiniz. Önce santimetreye dönüştürelim. iki metre iki yüz santimetredir. iki yüz santimetreyi milimetreye dönüştürürken de bir onla daha çarparım. Yani iki bin milimetre olur. iki metre. Şimdi artık tüm birimlerim milimetre oldu. Topluyorum uçuca. iki yüz elli sekiz milimetre, iki yüz elli sekiz, kırk dokuz santimetreyi dört yüz doksan milimetre bulmuştum. dört yüz doksan. iki metreyi de iki bin milimetre bulmuştum. iki bin. Ucuca ekliyorum, yani topluyorum. sekiz, sıfır, sıfır, sekiz oldu burası. beş, dokuz daha on dört, on dördün dördü elde var bir, dört, iki daha altı, bir de elde yedi, iki. iki bin yedi yüz kırk sekiz milimetre benim ucuca eklediğim ipin uzunluğu. Sonrasında bunu iki eşit parçaya böldüğümde her bir parçanın ne kadar olduğunu soruyor bana. Yani bunu iki eşit parçaya bölmeliyim, yani ikiye bölmeliyim. Hemen bölüyorum. iki bin yedi yüz kırk sekizi ikiye böleceğim. ikide iki bir kere var. bir kere iki iki. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. yediyi aşağı indirdim. yedide iki üç defa var. iki kere üç altı çıkardım. bir kaldı. dördü aşağı indirdim. on dört oldu burası. on dörtte iki yedi kere var. yedi kere iki on dört çıkardım. sıfır kaldı. Şöyle yana yazıyorum. sekizi aşağı indirdim. sekiz oldu burası. sekizde iki dört kere var. dört kere iki sekiz. sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır. İşlemim bitti. Yani bin üç yüz yetmiş dört milimetre bu ipin iki parçaya bölündüğünde kalan bir parçası. Ve geldik üçüncü sorumuza. Ali'nin bir sıçrayışı sekiz yüz elli milimetre, Ayşe'nin ise altı yüz elli milimetredir. Ali beş defa, Ayşe dört defa sıçrıyor. Aralarında kaç santimetrelik fark olur?
Milimetre olarak verdiği için isterseniz önce milimetreyle de yapabilirsiniz. Ama santimetreye dönüştürürken ona böleceğim ve sayılarım küçülecek. O yüzden ilk önce santimetreye dönüştürmek daha avantajlı olacaktır. Ali'nin bir sıçrayışı sekiz yüz elli milimetre. Santimetreye dönüştürürsem sekiz yüz elli milimetre eşittir. ona böleceğim santimetreye dönüştürürken, yani sondan bir sıfır atacağım eğer sıfırlı bir sayıysa seksen beş santimetre diyorum. Ayşe'nin ise altı yüz elli milimetreydi. altı yüz elli milimetreyi santimetreye dönüştürürken yine sondan bir sıfır attım. altmış beş santimetre buldum. Şimdi sıçrayışlarını hesaplayacağım. Ali beş defa sıçramış. Yani beş kere sekiz yüz elli milimetre, yani beş kere seksen beş santimetre sıçramış. seksen beşi beş ile çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş, yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere sekiz kırk, iki de elde vardı kırk iki. dört yüz yirmi beş santimetre sıçramış Ali. Ayşe dört defa sıçramış. Bir sıçrayışı altmış beş santimetreydi. dört defa sıçradığında dört katını bulmam gerekir. dört kere beş yirmi, yirminin sıfırı elde var iki. dört kere altı yirmi dört, iki de elde yirmi altı, iki yüz altmış santimetrede Ayşe'nin sıçrayışı. Aralarındaki farkı soruyordu bana sorum. Bulduğum iki birim arasındaki farkı bulacağım. dört yüz yirmi beş, iki yüz altmış çıkartıyorum farkı bulmak için. beşten sıfır çıktı, beş kaldı. ikiden altı çıkmaz, bir yüzlük aldım burada üç kaldı. on ikiden altı çıktı, altı kaldı. üçten iki çıktı, bir kaldı. yüz altmış beş santimetre aralarındaki farkmış. Hemen dördüncü problemimize bakalım. Figen yedi metre uzunluğundaki kumaşın bir ucundan yüz kırk beş milimetre, diğer ucundan iki yüz seksen beş milimetre kesiyor. Son durumda kumaşın uzunluğu kaç santimetre olur? Önce kestiği kısımlara bakalım. Bir tarafından yüz kırk beş milimetre, bir tarafından iki yüz seksen beş milimetre kesmiş. Toplam ne kadar kısalmış o zaman kumaş? Bulmak için kestiği uzunlukları topluyorum. iki yüz seksen beş toplarsam beş, beş daha on, onun sıfırı elde var bir. sekiz, dört daha on iki, bir de elde on üç, on üçün üçü elde var bir. iki, bir daha üç, bir de elde dört. dört yüz otuz milimetre kesmiş bu kumaşı. Ama bana santimetre cinsinden sorduğu için bunu santimetreye dönüştürürsem bir tane sıfırı sondan silerim. kırk üç santimetre olarak bulurum.
yedi metre uzunluğundaydı kumaşım. Ancak bana santimetre olarak sorduğu için önce yedi metreyi de santimetreye dönüştürelim. bir metre yüz santimetreydi. O zaman yedi metre yedi çarpı yüz santimetre yani yedi yüz santimetredir. Şimdi artık sorumuz netleşti. yedi yüz santimetrelik kumaşın kırk üç santimetresini kestim. Geriye kaç santimetrelik kumaşım kaldı? yedi yüz santimetreden kestiğim kırk üç santimetrelik kısmı çıkartıyorum. Sıfırdan üç çıkmaz. Sıfırdan çıkartamıyorum. Buradan bir yüzlük aldım. dokuz, on oldu. ondan üç çıktı, yedi kaldı. dokuzdan dört çıktı, beş kaldı. Burası da altı idi. altı yüz elli santimetre sorumun doğru cevabı olacak. Bakalım beşinci problemimize. Bir sürücü on yedi kilometrelik yolun önce dokuz kilometresini sonra iki bin sekiz yüz doksan beş metresini gitti. Sürücünün gideceği kaç metre yolu kalmıştır? on yedi kilometrelik yolun önce dokuz kilometresini gitmiş. Bu gittiği kısmı çıkartalım. on yediden dokuz çıkartırsam sekiz kilometre kalır. Kalan sekiz kilometreden iki bin sekiz yüz doksan beş metresini daha gitmiş. Ancak bu sefer birimlerin birbirinden farklı. Biri kilometre, biri metre. Sorun bana hangi birimi sormuş en sonunda? Metreyi sormuş. O zaman kilometreyi de metreye dönüştürüyorum. sekiz kilometre eşittir sekiz tane bin, yani sekiz bin metredir. Yani sekiz bin metrelik yolun iki bin sekiz yüz doksan beş metresini gitmiş. O zaman bu gittiği kısmı çıkartırım. iki bin sekiz yüz doksan beş ve geriye gideceği kaç metre yolu olduğunu bulurum. Hemen işlemimi yapıyorum. Sıfırlardan çıkmayacağı için burayı yedi yaptım. Geriye kalan kısmı dokuz, dokuz ve on oldu. ondan beş çıktı, beş kaldı. dokuzdan dokuz çıktı, sıfır kaldı. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. yediden iki çıktı, beş kaldı. beş bin yüz beş metre yolu kalmıştır diyorum bu sürücünün. Ve bakıyoruz altıncı problemimize. Benim boyum Ayşe'nin boyundan iki yüz yetmiş milimetre daha uzundur. Ayşe'nin boyu yüz kırk beş santimetre olduğuna göre benim boyum iki metreden kaç santimetre kısadır? Şimdi bir benim boyum var soruda bahsedilen, bir de Ayşe'nin boyu var. Benim boyum Ayşe'nin boyundan iki yüz yetmiş milimetre daha uzun. Ayşe'nin boyu yüz kırk beş santimetre. Aynı birime dönüştürmek istersen bunları daha kolay olur benim için. iki yüz yetmiş milimetre yirmi yedi santimetredir.
Yani Ayşe'nin boyundan benim boyum yirmi yedi santimetre daha uzunmuş. Ayşe yüz kırk beş santimetre. Benim boyumu bulmak için yüz kırk beşe yirmi yedi ekliyorum. beş, yedi daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki, dört daha altı, bir de elde yedi. Burada da bir var. yüz yetmiş iki santimetre benim boyummuş. Sorun bana ne soruyordu? Benim boyum iki metreden kaç santimetre kısadır? iki metre santimetreye dönüştürürsem iki yüz santimetreye eşittir. Yani benim boyum iki yüz santimetreden ne kadar kısadır? Aslında bunu bulacağım. Artık birimlerim aynı. Aralarındaki farkı buluyorum. iki yüzden yüz yetmiş ikiyi çıkartıyorum. Sıfırdan çıkmaz. Yine buradan bir tane aldım. bir kaldı. dokuz, on yazdım. ondan iki çıktı. sekiz kaldı. dokuzdan yedi çıktı. iki kaldı. birden bir çıktı. sıfır kaldı. yirmi sekiz santimetre daha kısaymış benim boyum iki metreden. Ve bugünlük konumuzun da sonuna geldik böylece. Konuyla ilgili bol bol tekrar yapmayı sakın ihmal etmeyin. Eğer hala beğen butonuna tıklamadıysanız videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoları kaçırmamak içinse kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.